Akit safını belli etti. Yeni Akit, Alparslan Kuytul Hoca'nın aleyhine yaptığı asılsız haberleriyle Müslüman düşmanlığı yapmaya devam ediyor. Alparslan Kuytul Hoca'nın Boğaziçi olaylarıyla ilgili açıklamasını çarpıtarak gençlerin ateist ve L G B T olabileceğini savunduğu imalı manşetiyle bir kez daha akılları dumura uğrattı. Geçen yıl Ramazan ayında Adana Merkez Park'ta teravih namazı kılmak istedikleri için polisler tarafından önce darp edilip sonra haklarında dava açılan Furkan Gönüllülerinin mahkemesinin ilk duruşması on bir Şubat Perşembe günü görüldü. Sanıkların ve müştekilerin savunmalarını dinleyen mahkeme heyeti davanın altı Mayıs'a ertelenmesine karar verdi. Çin Ankara Büyükelçiliği önünde eylem yapan Doğu Türkistanlılar Ankara'dan ayrılmaya zorlanıyor. Doğu Türkistanlıların kaldığı oteli saran polisler Doğu Türkistanlıları Ankara'dan ayrılmaya zorluyor. Paraguay'da hava kuvvetlerine bağlı askeri uçağın düşmesi sonucu yedi kişi hayatını kaybetti, bir kişi de yaralandı. Anayasa Mahkemesi Başkanı Arslan, anayasa hükümleri yasama, yürütme ve yargı organlarını, idare makamlarını bağlayan üstün hukuk kurallarıdır dedi. Çorlu'da iki bin on sekiz yılında meydana gelen tren katliamında oğlu Oğuz Arda'yı kaybeden Mısra Özsel, sosyal medya paylaşımları nedeniyle kamu görevlilerine hakaret suçlamasıyla hakim karşısına çıktı. Çorlu beşinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen davada Mısra Özsel'e sekiz bin sekiz yüz kırk lira para cezası kesildi. Halis Bayancuk hakkında açılan davaların üçüncüsünden de ceza çıktı. Mahkeme Bayancuk'a aynı iddialarla daha önce iki ayrı ceza verilmiş olmasını hiçe sayarak on iki buçuk yıl daha ceza verdi. Memleket hareketini kuran ve yeni partiyle devam etme kararı alan Muharrem İnce, iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kendisini aday gösteren C H P'den istifa ettiğini açıkladı. Myanmar'da silahlı kuvvetlerin yönetime el koymasının ardından başlayan protestolar devam ediyor. Dışişleri Bakanlığı, İş İnsanı ve Anadolu Kültür Yönetim Kurulu Başkanı Osman Kavala'nın derhal serbest bırakılması için çağrıda bulunan A B D Dışişleri Bakanlığı'na hiçbir devlet veya hiç kimse Türk mahkemelerine yargı süreçleri hakkında emir veremez yanıtını verdi.